Kıymetli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, değerli komşular. Hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Aleykümselam.
Bizleri bir araya getiren, aynı sofrada buluşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Amin.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına selam olsun.
Aleykümselam.
Amin.
Bizleri kırmayıp bu geziye katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca organizasyonda emeği olan Sayın Yönetim Kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Yemeklerimizi hazırlayan ablalarımıza, hizmet eden gençlerimize, onlara çok teşekkür ederim. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun.
Amin.
Kıymetli komşular, köyümüz modern bir kanalizasyona kavuşmuş oldu.
Evet.
Bu konuda hizmetlerinden dolayı Sayın Muhtarımız Hasan Akbalık abimize çok teşekkür ederiz.
Titremeye başladı.
Rica ederim, ne demek?
Emeği, <laughs> emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ben de gezdim gördüm. Beklediğimden güzel olmuş. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hepimize daha nice hizmetler yapmaya, yapmayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Kıymetli komşular, dernek olarak da bir kooperatif düşüncemiz var. Zaten öncelerden beri de vardı. Ama şimdi bunu biraz daha ciddi düşünüyoruz. Burada devlet teşvikleri var. Onlardan da yararlanmak istiyoruz. Onu biraz açayım ben devlet teşviklerini. yüzde ellilere altmışlara varan devlet teşvikleri, teşvikleri var. Yani bu ne demek oluyor? Biz, siz yüz liralık bir proje sunuyorsunuz. Devlet size yetmiş lirada katkı yapıyor. Ee, siz otuz lira ödüyorsunuz. yüz liralık projeyi sunuyorsunuz. yüz liralık projeye kavuşuyorsunuz. Yani bunu rakamı çoğaltabiliriz. Ee, diyelim ki üç yüz bin lira proje sunduk. Bizim cebimizden çıkan para doksan bin lira. Ama üç yüz bin liralık bir tesise veya işte burada yapılması düşünülen arıcılık, ondan sonra hayvancılık, başka şeyler de olabilir, organik tarım gibi. Bizim dernek olarak böyle bir düşüncemiz var. Hala devam ediyor. Yani yönetim kurulu arkadaşlarımız da ciddi ciddi bunun üzerinde duruyor. İnşallah bunda da e, aynı kanalizasyonda olduğu gibi başarılı olmayı düşünüyoruz. Yani e, elimizden geleni yapacağız inşallah.
İnşallah.
Kıymetli komşular, şimdi bu kanalizasyonu Allah'a şükür hep birlikte başardık. Ben şimdi diyorum ki biz birlik olursak, birlik olursak, beraber olursak e, gerçekten kendimizin hep böyle bazen kötü yanlarını görmezsek, iyi yanlarını görürsek birlik beraberlik içinde, içinde çok daha güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum. Evelallah. Evelallah üstesinden geleceğimiz bir geleceğimiz geleceğimiz bir iş olamaz. Gelemeyeceğimiz bir iş olamaz.
Ayrıca sürekli olarak maneviyatımızı güçlendirmenin yollarını aramalıyız. Nasıl ki beslenmeyen bir, bir canlı güçsüz kalıyor, çaresiz kalıyor, işte maneviyat da öyledir. İnsan da beslenmediği zaman, manevi, manevi olarak beslenmediği zaman güçsüz kalır, çaresiz kalır. Bu yüzden maneviyatımızı güçlendirecek yollar aramayız, aramalıyız, çareler aramalıyız. Bu devletimizin bekası için de, milletimizin bekası için de gerekli bir durumdur.
Devleti karıştırma şimdi.
Manevi beslenen toplumlarda terör sızamaz. Manevi besleyen toplumlara herhangi bir bölücülük sızamaz, orada barınamaz.
FETÖ sızdı.
Kıymetli abiler, bunu böylece bilelim. Hepimiz biliyoruz ama bir kere daha ben burada vurgulamak istedim. Şimdi kıymetli komşular, köyümüzden ebediyete geçmiş, ebediyete geçmiş yakınlarımız var. Onların hepsinden, hepsine Allah'tan gani gani rahmet diliyorum.
Amin.
Hepsine Allah, hepsine Allah gani gani rahmet eylesin. Ziyaretlerimizi kabul ve makbul buyursun.
Amin.
Hasta olan yakınlarımız var kıymetli komşular. Onlara acil şifalar diliyorum.
Amin.
Bilhassa e, yengem Nazife yengem de tedavi görüyor bu konuda.
Vallahi
Ona da acil şifalar diliyorum. Hepinizden dua bekliyorum. İnşallah sağlığına kavuşur, aramızda olur.
Amin. İnşallah Mevlam cemi cümlesine hayırlı şifalar etsin.
İnşallah.
Yiğit.
Kıymetli komşular, buraya gelirken bayramda beni arayıp bizzat söylememi isteyen komşularımız oldu. Sizinle bayramlaşmak isteyen ama hepinize ayrı ayrı ulaşamadığı için başta Kemahlılar Dernek Başkanı Mehmet Oral, eski dernek başkanımız Sayın Mehmet Ali Özmen, Recep Tarhan, Ömer Akbalık, Şaban Başpınar aradılar. Sizlerin de bayramlarını kutladılar. Ben de onların adına sizin bayramınızı kutluyorum.
Allah razı olsun ya. Allah razı olsun.
Şimdi kıymetli komşular, e, benim konuşmalarım böyle. Tekrar sizleri, sizlerin bayramını tebrik ediyorum. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Tekrar böyle hep bir arada olalım. İşte muhtarımızın da söylemiş olduğu gibi daha büyük bir organizasyonda, daha güzel organizasyonda birlikte olalım. Gerçekten sizler de biliyorsunuz, bir şeyler paylaşınca güzel oluyor.
Sineklerinizi bağlayın abi ya.
Yani inanın ben burada, ben gidip de Alanya'da, Antalya'da veya beş yıldızlı otellerde veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde tatil yapsaydım bunun yüzde birini kadar zevk alamazdım.
Maldivlere gitseydin.
Alanya'da, Antalya'da
Yani sizler de öyle
<laughs>
sislerken gelip burada.
düşünüyorsunuz ki bugün buradasınız. Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
İstanbul'dan gelen kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Abilerimize çok teşekkür ederim. Onlar da desteklerini esirgemediler. Biz bizzat bilhassa yönetim kurulu üyemiz Sayın Bayram abi, Özellikle bu gezimize gelmeyi çok istemişti. Onun adı, ona da teşekkür ediyorum. Sizlere de bunu bildiriyorum. Sayın Hayrettin kardeşim her organizasyonda bizimle birlikte hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Her zaman destek oluyor. Ona da çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar bayramınız kutlu olsun. Her zaman birlik olalım, beraber olalım, bir olalım. Allah'a emanet olun.